Hani müşrikler dediler ya hani işte haşa işte bir yetime mi tabi olacak haşa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve müşriklerle.
Yok elhamdülillah yani onu şeyim yok ama.
Yani misal yani işte öyle diyenler de oluyor yani vardır yani.
Vallahi Seyit amca,
Yani halbuki ilim yaşta değil baştadır. Yani yaşta değil baştadır yani.
Allah Azze ve Celle ayetinde ne diyor? Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Allah Azze ve Celle bu nuru tamamladığında, atıyorum şu çarşafı sererken biz bu çarşafın hangi ucundan tutmuşuz da buraya sermesinde yardım etmişiz. Bu din tamamlanırken biz bu dine ne kadar yardım etmişiz?
Evet.
Mesele o. Mesele din tamamlandıktan sonra dine girmek değildir. Mesele din tamamlanırken bu dine yardım etmektir.
İşte karınca misali gibi yani. Karınca kararınca misali gibi yani.
Aha, safını belli edeceksin.
Ben ne kadar böyle
Hazreti İbrahim Aleyhisselam yakılırken karınca ağzıyla suyu taşıdı, safını belli etti.
evet.
Ha, karınca ağzıyla taşıdığı suyla o ateşi söndürebilir miydi?
Halbuki onun ağaç kesin olur.
Söndüremezdi. Ha, ama dedi ki tarafın belli olsun en azından.
Evet.
Karınca bile tarafını belli etti.
Evet, tabii. Biz ya niye belirtmiyoruz abi?
Ha, bize Allah Azze ve Celle 5 duyu organımızı vermiş, bu bedeni bize emanet etmiş, rahat bir şekilde yaşamamızı.
Bizimle tavukların arasında
Allah diyor ki biz diyor en diyor şerefli varlık olarak insanı yarattık diyor. Ardından bir ayette diyor ki ey Muhammed onlara söyle, onlar diyor kafirlerin yanında izzet ve şeref mi arıyorlar? Halbuki izzet ve şeref yalnızca tümüyle Allah'a aittir diyor ayette. Bak insan, ben müşrikken Kur'an'ı açıp merak ettim. Yani merak ederdim. Kur'an'ı açıp okurdum. Bana Kur'an hiçbir şey katmazdı. Nasıl katmazdı?
katmaz.
Ha, ayet bana tekabül etmiyordu.
Ama
Yani ben normal hikaye kitabı gibi okuyordum, Allah affetsin.
evet, bu toplum öyle okuyor.
Ha, şimdi ama Müslüman olduktan sonra ben Fatiha suresine başlayıp Bismillahirrahmanirrahim, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediğinde bile kovulmuş şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım.
Kalbe yerleşiyor. Kalbe yerleşiyor. Onun farkındasın yani.
Heh.
İçeride söylediğin farkındasın.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun dediğimin farkındayım.
İşte onun için işte Allah'ın bu Allah'ın
Allah Azze ve Celle hamd ediyorsun. Allah Azze ve Celle hidayet etmeseydi kalbini, çünkü Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? Diyor ki kalpler Allah'ın elindedir. Dilediğine hidayet eder, dilediğini yoldan saptırır. Siz diyor ey Muhammed, sen diyor bir uyarıcı olarak geldin onlara diyor. Sen diyor onlara hidayet edemezsin.
en doğrudur. Teşekkür ederim. Aynen öyle. Allah hidayetimizi artırsın inşallah.
Allah'ım amin. Vallahi Seyit amca, Rabbim bu dünyada beni ve bütün Müslüman kardeşlerimi, bu davaya layık olan Müslüman kardeşlerimin ayaklarını sabit kılsın ve iman üzere canımızı alsın.
Amin.
Ya Rabbimin yolunda şehit olarak, ya Rabbimin yolunda Rabbimin dinini anlatarak, ya da Rabbimin yolunda malımı, canımı, kanımı vererek benim canımı alsın.
Allah.
Çünkü bu dünya geçici bir dünya, bu dünya geçiciden başka hiçbir şey değildir. Mesele insan gidip bir saat orada mezarlıkta böyle kendini böyle bir oturup düşünmesi gerekiyor. Ya bu zamanlar bu insanlar da yani bu toprağın üstündeydi. Ne oldu? Toprak oldu gitti. Ne oldu? Toprak oldu gitti. Vallahi Rabbim cehennem azabından bütün.